Herkese selam. Bugünkü video konumuz 350.000 TL'ye emekli olunur mu? Bildiğiniz üzere 350.000 TL'ye ev alamıyorsunuz. Fakat Borsa İstanbul'da değişik anlatacağım iki tane farklı değişik yöntemle acaba ortalama 350.000 TL'ye ve üstelik BIST 30 şirketine yatırım yaparak, temettü alarak acaba bugünkü asgari ücret kadar aylık temettü alabilir miyiz? Bunu işleyeceğiz bu videoda. Hemen hatırlatalım. Ben SPK'dan yetkili biri değilim. Bu videoya göre yatırım kararı almayın. Yasal uyarımızı da burada yapmış olalım. Şimdi videomuzda bizi destekleyecek olan bir veri, Borsa İstanbul'un dolar bazında 2002 yılından 2021 yılına kadar olan seyrini görmektesiniz. Dolar bazında 2008 krizi diplerindeyiz. İnanılmaz düşüyüz, inanılmaz ucuz, hep ucuzuz, hep duymuşsunuzdur. İnsanlar dolar bazında Borsa İstanbul çok ucuz, dolar bazında Borsa İstanbul çok ucuz. Tabii bu yükselişin 2002'den 2013'e kadar olan bu amansız rally'nin tabii sebebini bilmek lazım. Ve 2013'ten bu yana niye düşüyoruz? Biraz bunu konuşmak lazım. Burada dolarizasyon ve dolar kurunun seyri grafiğini koydum. Gördüğünüz üzere 2002'den sonra finansal piyasalar üzerinde güzel gelişmeler oldu. Ekonomiye güven arttı ve dolayısıyla dolar kuru ne düştü ne arttı. Çok stabil bir şekilde 2013 yılına kadar seyretti. Bunun sebebi insanların elindeki dolarlarını bozmasıydı. Grafikte kırmızı işarette göreceğiniz üzere insanlar elindeki dolarlarını, mevduatlarını bozdular yıllarca ve doların belli bir seviyede kalmasını sağladılar. Önemli olan Borsa İstanbul'da dolar bazlı kazanç için yabancı yatırımcı gelmesidir ve yabancı yatırımcının da en sevdiği şey sabit dolar kurudur. Çünkü girdiği ve çıktığı fiyatın aynı olması veya en azından öngörülebilir olmasını isterler. Ve bundan sonraki çizeceğimiz projeksiyonda da bakınız gördüğünüz üzere son yıllarda 2020 Ekim verisinde yine dolarizasyonun 2002 tepelerine ulaştığını, aynı zamanda dolar kurunun da çok fazla yükseldiğini görmekteyiz. En ufak bir finansal anlayış değişiminde, ekonomiye olan güvenin artmasında bu dolarizasyonun tekrardan tersine döneceğini, dolar kurunun artmayacağını, en azından yatay kalacağını 2002-2013 arası Bunu biz bir kere ölçeklendirmemiz lazım. Kuracağımız iki tane stratejiye bununla beraber başlamamız lazım. Evet, o hissemizin adı TUPRS. Tüpraş'ı konuşacağız bugün. BIST 30'un ve Türkiye'nin yani yegane belki de en önemli sanayi şirketidir. ISO 500'de bildiğim kadarıyla birinci sırada çıkan bir şirket. En çok ihracat yapan şirketlerden biri TUPRS. Şimdi bu Tüpraş'ın iki farklı haber size buraya getirdim. 2005 yılında TUPRS halka arz olmuş ve halka arzında %51'ine 4 milyar 140 milyon dolar verilmiş. Yani bunun Türkçesi tamamı Tüpraş'ın 2005 yılında 8 milyar ediyormuş. Şu anda TUPRS 70 milyar piyasa değeri var. Yani 4 milyar dolar civarı, yani yarı yarıya bir dolar bazında değer kaybı. Yani Tüpraş'ın koca olanın değeri bu mu diye bir başlık koymuşum. Yine TUPRS özelleştirme sonrası 2019'a kadar 6,5 milyarda yatırım yapmış. Yani 4 milyarlık bir yatırım yapmış. Yarısını almak için Koç. Bir de üzerine 6,5 milyar dolar yatırım yapmış. Şimdi tabii bu sosyal medyada bazı hisseler var. İşte muazzam yatırımlar yapıyor, işte uçacak, kaçacak şeklinde yorumları görmüşsünüzdür. Alın size hazır yatırımları tamamlanmış, sadece belli finansal durumların düzelmesini bekleyen bir hisse. Şimdi senaryo 1, birinci senaryomuzu konuşalım. Tüpraş'ta neden olumluyuz? Neden Tüpraş'la emekli olunabileceğini düşünüyoruz? Birinci senaryoyu konuşalım. Burada Tüpraş'ın yıllar boyu vermiş olduğu temettüleri görmektesiniz. 2020 yılında yok. Çünkü 2020 yılında biliyorsunuz Covid oldu ve Covid'den çok fazla etkilenen bir şirket. O yüzden 2020'de vermemiş ama hani Koç Holding ve görüyorsunuz 2006'dan beri süresiz her sene istisnasız verdiği için her sene temettü verdiğini söyleyebiliriz. Dağıtma oranı çok yüksek. Buna dikkatinizi çekmek istiyorum. Yani dağıtma oranının yüksek olması temettücü bir insan için çok önemlidir. Şirket Ar-Ge yatırımı yahut herhangi bir şekilde başka işte reklam yatırımı gibi böyle giderlere para harcamıyor. Yatırımcılarına parasını dağıtıyor ve burada dikkatinizi çekmek istediğim şey Tüpraş'ın 2008 yılında dağıtmış olduğu 1 milyar 50 milyon liralık temettü.
Hatırlarsanız videonun başında dolarizasyonun ve 2002-2013 yılları arasında doların sabit olduğunu ve Türk lirasının çok güçlü olduğu zamanlardan bahsetmiştim. 2008 yılında bile 1 milyar TL'ye yakın para dağıtmış. Şimdi burada hesaplama yapıyoruz. 2008 yılında ortalama dolar kuru 1 lira 29 kuruşmuş. Tüm yılın ortalaması. 2008 yılı asgari ücret 492 liraymış. Ve tabii şimdi burada birinci senaryodaki hesaplamalarımıza geçelim. 2008 yılına gidelim. Yani TÜPRAŞ 2008 yılından bu yana üzerine çok koydu. Asla geri gitmedi, hep ileri gitti ama biz kendimizi 2008 yılındaymış gibi düşüneceğiz ve bundan sonra tekrardan o yılları yaşayabileceğimiz projeksiyonuyla hareket edeceğiz. 2008 yılı TÜPRAŞ dağıtılan temettü tutarı dediğim gibi 1 milyar 50 milyon ve 2008 yılı TÜPRAŞ pay başına temettü tutarı dağıtılan parayı sermayesine böldüğümüz zaman ve %10 temettü stopajını düştüğümüz zaman 3 lira 77 kuruş pay başına temettü verebilen bir şirketmiş zamanında. Tabi bir aylık asgari ücret temettü alabilmek için sahip olunması gereken lot miktarı 131 lot bu hesaba göre. Onu da şuradan yaptım. Şimdi 3.77 lira 2008 yılı asgari ücreti 492 lira. Yani sizin 131 lot eğer ki 2008 yılında TÜPRAŞ'ınız olsaydı dağıtılan temettüyle beraber 131 lot bir aylık asgari ücrete tekabül ediyordu. 2008 yılına göre yine revize edersek 12 aylık alabilmek için de 1572 lot TÜPRAŞ'ınız olması gerekiyor. Bunun da düz hesabı 1600 lot. Yani 1600 lot TÜPRAŞ'ınız 2008 yılında olmuş olsaydı 12 aylık asgari ücret kadar stopaj ile beraber temettü alabiliyordunuz da bunun şu anla ne alakası var? Dediğim gibi projeksiyonlarımızı Türkiye'nin hep kötüye gideceği ihtimaline değil, bundan sonra finansal piyasaların, finansal sistemin değişeceği üzerine kurmamız gerekiyor. Bu hep böyle gitmeyecek. Türk lirası yegane sürekli değer kaybetmeyecek. Bazen değer kazanacak. İşte faiz arttırımları vesaire güzel politikaları izlendiği zaman demem odur ki 2008 yılında TÜPRAŞ neyse bundan sonra da eğer ki biz Türk lirasına güvenirsek, efendime söyleyeyim bundan sonra finansal piyasalarda düzelme olacağını düşünürsek 1600 lotluk TÜPRAŞ'ın gücünü asla hafife almayın. Yani 1600 lot TÜPRAŞ bugün ne kadar ediyor? 436 bin lira ediyor ve 436 bin liralık bir alımla 2008 yılındaki gibi bir güce ulaşmış oluyorsunuz. Tabi bazı şartlarında güzel bir şekilde gitmesi lazım. Şimdi senaryo 2'ye geliyoruz. Bu senaryo 2 daha resmi bir senaryo. Bu senaryoyu Çünkü dayandırdığımız nokta Tüpraş'ın sunumları. Tüpraş kendi sunumunda 2035 yılına kadar 5 milyar dolar civarında temettü dağıtacağı sinyalini, bilgisini verdi. Buna bir taahhüt demiyorum ama planlarına göre Tüpraş yönetimi 5 milyar dolar temettü dağıtacak. Temettü dağıtacak ve bu şu anda ikinci senaryoda. Şimdi bunun da hesaplamasını yapalım. Tüpraş yatırımcı sunumunda yer alan dağıtılması planlanan temettü tutarı 5 milyardı ama ben 4,5 milyar dolar yazdım. Çünkü biliyorsunuz %10'luk temettü stopajı var. Onu düştüm. Dolar TL döviz kurunun her sene ortalama artış oranı yüzdesini %15 olarak alalım. Çünkü biliyorsunuz dolar kuru her sene Türkiye'de artıyor. Enflasyon oranında artacağını düşünelim. Enflasyonun ileride 15 olacağını düşünelim. Hani bu rakam bazılarınıza az gelebilir ama farazi orandır. Kişiden kişiye değişebilir. Ondan sonra 2035 yılına kadar tabii eğer ki %15 artarsa senelik ortalama döviz kuru 44 lira 50 kuruş oluyor. 2035 yılına kadar her senenin eğer ortalamasını, aritmetik ortalamasını alacaksak döviz kuru 44 lira 50 kuruş oluyor. Ve 2035 yılına kadar her sene eğer ki projeksiyonumuz doğru çıkarsa 60 lira hisse başı temettü dağıtacağı öngörülüyor. Hemen projeksiyonumuzu 2022 yılı asgari ücret tutarına uyarlayalım. 5500 lira şu anda bir asgari ücretlinin aldığı maaş net, yeni zam geldi. 5500 lira ile asgari ücret kadar temettü alabilmek için yıllık sahip olunması gereken lot miktarı 90 çarpı 12. Bir aylık almak istiyorsanız 90, 6 aylık almak istiyorsanız 540. Yani bunu aylara göre de bölebilirsiniz. İlla 12 aylık almanıza gerek yok. Örneğin 2 aylık bölersiniz. 180 lot alırsınız ve dersiniz ki abi bu benim ömür boyu tatil param. Yani bu şekilde de düşünebilirsiniz. İlla emekli olmaya yönelik bir işte 290 bin liralık bir yatırım yapmak zorunda da değiliz yani. Ve şu mantalitede hareket edilmeli. Olmayabilir. Yani bu senaryoların hepsi %100 gerçekleşecek diye bir husus yok. Ayrıca yani baktığımız zaman temettü camiasına, temettü biriktiren, temettü almak için hisse biriktiren insanlara genelde Tüpraş gözükmüyor. Tüpraş göz ardı ediliyor. O yüzden bir aslında sizin için bir bakış açısı da olacak bu video. Nitekim yani bir aylık asgari ücret alabilmek için 90 lotunuz olması gerekiyor. Bu projeksiyonda. Bunlar farazi. 90 lotu da 12 ile çarptığım zaman 1080 lot yapar ve 290 bin liraya bu senaryoda 2 Temmuz 2022 itibariyle ne oluyor? Her ay asgari ücret oranında temettü alabiliyorsunuz. Tekrardan söylüyorum bu senaryoya göre.
Evet, videonun sonuna geldik. Bu tarz farklı bakış açıların bulunduğu videolara daha fazla erişebilmek için videoyu beğenmeyi, bana abone olmayı ve videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Hepinize iyi günler.